Efendim saatlerimiz 16, piyasa notlarıyla karşınızdayız. Ben Gözde Kılıç. Hafta ortasında fiyatlamalar, öne çıkan başlıklar diyeceğiz. Amerika'da enflasyon rakamlarını bekliyoruz yaklaşık yarım saat sonra. Veri açıklanacak. Amerika'da enflasyonun yükseliş göstereceğine ilişkin bir beklenti var piyasada. 2.7'lik beklenti. Özellikle çekirdek enflasyondaki yükselişin devam edeceğine yönelik beklentiler hız kazanırken bugün özellikle BOFA'dan, Bank of America'dan bir değerlendirme geldi. Diyorlar ki piyasalar enflasyon riskini yeterince ciddiye almıyor. Özellikle Amerika'da enflasyonun yüksek geldiği ortamda Fed'in faiz oranlarını indirmek konusunda aceleci olmayacaklarını yine paylaşmışlar. Ve Amerika'da enflasyona karşı mücadele önemli ölçüde kazanılmış olsa da fiyat baskıları noktasında netlik olmadığını da yine paylaşıyorlar. Bakalım Amerikan piyasalarına, oradaki son tabloyla başlayacağız. Ardından içeriye döneceğiz. Özellikle bugün Amerika'daki tüfe rakamları belirleyici olacak dedik ama önümüzdeki hafta Amerikan Merkez Bankası 18 Aralık'ta kararını açıklayacak. Piyasa %70 ihtimalle 25 baz puanlık indirimi fiyatlarken dün S&P 500 endeksinde geri çekilmeler gördük. 0.3'lük eksi vardı. Bugün vadeli işlemlerde 6041 puanda binde birlik yükseliş hareketiyle. Nasdaq Teknoloji Endeksinde dün binde üçlük değer kayıplarını takip ederken bugün 0.15'lik bir artısı 21.401 puanda. Aslında bu hafta Çin'in Nvidia'ya yönelik açtığı soruşturmayla birlikte Nvidia'daki düşüşlerin de Nasdaq'ta baskı oluşturduğunu takip etmiştik. Dönelim Avrupa'ya. Yarın ECB'nin kararı önemli olacak. Almanya DAX bugün yatay 20.330 puanda. Özellikle Almanya'da siyasi taraftaki sıkıntıları zaman zaman konuşurken bununla beraber PMI rakamlarının da daralma bölgesinde olduğunu imalat aktivitesinde takip etmiştik. Otomotiv sektöründeki daralma da yine Alman ekonomisinde dikkat çekiyor. Dönelim hemen buradan Paris, Fransa tarafına. Özellikle yarın ECB'nin kararı önemli olacak dedik. 25 ya da 50'lik bir indirim bekleniyor piyasada ve Paris'te 7412 puandaki rakamlar binde ikilik yükseliş hareketi. Bugün Çin piyasaları nasıl bir görünümle günü kapattılar? Şangay'da 0.29'luk değer artışları 3432 puandaki rakamları da takip ettik. Amerikan tahvil faizlerinin ulaştığı son tablo diyeceğiz. Özellikle ABD tarafında Trump zaferi sonrasında 10 yıllıkların %4.5 seviyesini test etmeye çalıştığı bir tabloyu da konuşmuştuk. Ama faiz indirimleri geldiğinde tahvil faizleri yönünü aşağıya çevirecek mi merak konusu. 10 yıllıklar bugün 4.25'te 0.62'lik bir yükseliş var ve ekranda son 6 aylık grafikte özellikle Eylül ortasında 3.62'ye kadar gerileyen 10 yıllık tahvil faizlerini görmüştük. 3.62'lerden 4.25'lere bir yolculuk yaşıyor. Peki piyasalardaki fiyatlamalarda neler var? Hemen altılı veri seti diyeceğiz ve son tabloyu da paylaşacağız. Bugün dolar TL 34.86'da 0.08'lik yükseliş hareketi takip ediliyor. Euro TL'de Yön aşağıya çevrildi. Binde birlik düşüşler var 36.67'de ve sepet kur 35.77 seviyesinde. Dolar endeksi DXY 106.3 puanda. Amerika'da enflasyon rakamları beklenirken dolar endeksleri ve tahvil faizle yükselmeye devam ediyor. DXY'de binde 2'lik yön yukarı. Euro dolarda baskı devam ediyor. 1.05'e kadar geriledi. Binde 2 aşağıda, özellikle doların gelişmiş olan ülke para birimlerine karşı değer kazandığı bir ortamı takip ederken Çin yuanındaki baskının devam ettiğini, yine Euro tarafında da zayıf seyrin devam ettiğini konuşuyoruz. Hem Fransa'daki siyasi kriz, bütçeye ilişkin belirsizlik ortamı, bütçenin onaylanıp onaylanmayacağına ilişkin belirsizlik ortamı. Almanya'da aslında siyasi taraftaki belirsizlikleri geçtiğimiz aylarda konuşmuştuk. Otomotiv sektöründe ve imalatta ciddi bir daralma. Euro tarafı da aslında birçok zorlukla mücadele etmeye çalışıyor. Hemen döneceğiz borsaya. Geri çekilmeleri okuyoruz. 10.039 puanda endeks bugün ve gün içi performansta 10.167 görülen en yüksek seviye, en düşük seviyede 10.011 puan karşımıza çıkıyor. 10.200'lerden 10.039'a doğru bir yolculuk yaptı Borsa İstanbul. Peki endekslerde sektörel tarafta durum nasıl? Özellikle bu hafta bankaların borsayı baskıladığını konuşuyoruz. Geçtiğimiz hafta bankaların önemli bir desteği vardı. Bugün 2.48'lik eksi, dün de %2.66 değer kaybeden bankalar görmüştük. An itibariyle 14.423 puanda. Sanayide geri çekilmeler görece daha sınırlı kalıyor. 13.320'de binde 6 ekside. Gayrimenkul yatay 3.518 puanda. Teknolojide düşüşler %2'yi aştı. Hemen ikinci sayfaya da bir bakalım. Sigortalar tarafında bugün pozitif ayrışma var. Binde 5'lik yükseliş 58.875'te, madencilik 0.2 artıdayken gıda endeksi yarım puan düşüyor. İnşaatta da binde 3'lük eksiler, bilişim %2'den fazla düşüşle işlemlerini gerçekleştiriyor. Şimdi fiyatlamaları Borsa İstanbul tarafındaki hızlı yükseliş sonrasındaki bu düşüş hareketini de değerlendireceğiz. Delfin Finansal Danışmanlık Ortağı Mustafa Aşkın bizlerle olacak. Mustafa Bey hoş geldiniz, kolay gelsin.
Teşekkür ederim Gözde Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Özellikle faiz indirimi beklentileriyle beraber yükselen Borsa İstanbul tarafına geçtiğimiz hafta birçok uygulama, açığa satış yasaklarının önümüzdeki yıl 2025'te kalkacak olması, bankalarda enflasyon muhasebesinin bu yıl olduğu gibi önümüzdeki yılda uygulanmayacak olması, yükseliş hareket Suriye'deki gelişmelerde taş toprak endeksiyle beraber de desteklenmişti bu hafta ama hem düne baktığımızda hem de bugüne baktığımızda düşüş hareketinin geldiğini bankalar öncülüğündeki tabloda görüyoruz. Ne dersiniz 10.200'den 10.000 onlara kadar gelen bu seviyeleri nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Esasında dengeli ve bence sağlıklı bir piyasa trendi çiziyoruz. 2022 anomali dışında son günlere baktığımızda özellikle son bir aylık periyotta makul ölçüde yükselme ve düşüşleri de görüyoruz. Dengeli bir fiyat mekanizması daha sağlıklı oluşuyor gibi geliyor bana. Tabii sektörel bazda ve hisse senedi bazında günlük marjların yine de yüksek olduğu bir dönem yaşıyoruz. Ard arda gelen bazı olumlu haberler ve fiyatlamanın hakikaten özellikle 8400-8600 bandında çok düşük kalmasının yarattığı etkiyle de geçtiğimiz bir 15-20 günlük periyotta 10.000'in üzerine doğru atmış bir borsadan bahsediyoruz. Burada lokomotif görevini gören başlangıçta mali sektörü, bankacılık kağıtları oldu. Ardından da tabii çimento ve demir çelik sektörüyle ilgili beklentilerin etkisi oldu. Özellikle dün hızlı bir şekilde veya ondan önceki gün Suriye ile ilgili gelişmeleri çok hızlı bir şekilde fiyatlamaya çalışan bir piyasa gördük. Daha orada suların sakinleşmediğini, gerektiğini ve bunun da zaman alacağını unutmamak gerekiyor. Herhalde bugün bazı yatırımcılar bunu fark etmiş olacak ki kar realizasyonlarını yapmayı tercih ettiler. Ama genel görüntü itibariyle baktığınızda geçmişe oranla dediğim gibi bir miktar para girişinin yükseldiği, işlem hacminin arttığı ve yıl sonuna girme ve de 10.000 üzerinde kalma çabasının yoğunlaştığı bir piyasa görüyoruz. Muhtemeldir ki yılı 10.500-11.000 aralığında kaparız. Herhangi bir yurt dışında olumsuz bir gelişme olmadığı takdirde. Sonraki dönem özellikle 2025'te ise iki seyir çizebilir borsamız. Fakat burada yine kritik, kritik bir nokta. Özellikle 2025 yılında yabancıların sermaye piyasalarımıza, özelinde borsaya ne kadar katkı sunabileceği veya ne kadar yatırım yapabileceği olacak. Onu da hep birlikte gözlemleyeceğiz.
Şimdi özellikle bankalar tarafında dün ve bugün düşüş hareketlerinin derinleştiği bir ortamı konuşuyoruz. Dün %2.6'lık satışlar, bugün bankalara bakıyoruz %2.39 gerilemiş 14.436'da. Orada kar realizasyonlarını mı aslında göz önünde bulundurmak gerekiyor? Bankalar tarafına biraz daha detaylı bakmaya çalışalım. 2025'te de enflasyon muhasebesinin uygulanmayacak olması bankalarda karşımıza çıkıyor dedik. Aslında CDS'ler tarafındaki gerileme, birçok gelişme bankaları olumlu etkilemişti. Yabancı iştahını orada görememiştik aslında ama bundan sonrası için bankalarda neler beklemek lazım?
Tabii burada ciddi bir bilanço kargaşası oldu analistler tarafından baktığınızda ve bu algıda sisteme yayıldı. Şöyle, enflasyon muhasebesi uygularsa ne olacak bu bankalar? İşte biz bunu değerleyemiyoruz tarzında yaklaşımlar oldu. Ondan önce de fazlasıyla negatif bir değerleme söz konusuydu. Şöyle ki işte bankacılık karlılıkları zaten çok kötü durumda, daha da düşecek. Biz o zaman bu bankaların hedef fiyatlarını düşürelim. Hem yurt içi hem yurt dışındaki pek çok kurumda bu yanlışa düştüler. Oysa ki Türk bankacılığının genel yapısını ve dinamiklerini iyi bilmek gerekiyor. Çünkü enflasyonda düşme sağlanır ve faizlerle birlikte enflasyon da düşerse bankacılık bilançolarındaki yapının karlılık ve gerçek faaliyet karının daha arttığı bir dönemi göreceğiz. Dolayısıyla bankacılıkta hali hazırda potansiyel devam ediyor. Ama 8600 veya 9000 endeksi kadar çok yüksek bir potansiyel var mı? Hayır. Ama yine de 2025 yılında şayet yabancı yatırımcı gelecekse bankacılık sektörü önceliğinde gelecektir. Ve 2025'teki bilançolarında ben 2024'ten daha iyi olacak kanaatindeyim bankacılık sektörü için. Dolayısıyla biraz vadeli düşünenler için mali sektörde hareketler yukarı yönlü devam edebilir. Ama son bir hafta 10 günlük periyoda baktığınızda özellikle 8600-9500 arasında maliyetlenen yatırımcıların hızlıca kar realizasyonuna gitmesini de tetikleyen bir fiyat artışı oldu. Bunun sonucunda da son iki gündür karlarını yıl sonu itibariyle ceplerine koymak isteyen yatırımcıların da satışlarını mali sektörde net bir şekilde görebiliyoruz.
Şimdi özellikle Borsa İstanbul için ana katalizörün Merkez Bankası'nın faiz indirimleri olabileceğine ilişkin konuklarım yorumlar gerçekleştiriyorlar. Biraz orayı konuşalım. 26 Aralık için beklentiler nelerdir? Yabancı kurumlar Aralık'ta merkezden faiz indirimi beklerken içeride beklentiler değişiklik gösterebiliyor. Hem faiz indirimlerinin vadesi hem de dozajı ile ilgili. Neler bekleriz orada? Reel faiz ortamının yine devam edeceği bir tablo mu karşımıza çıkar? 26 Aralık'ta sizce merkezden nasıl bir adım göreceğiz?
Şüphesiz Merkez Bankamız reel faizi devam ettirecekmiş gibi görünüyor. Teoride enflasyonun beklenenden daha yavaş gerilediği bir dönem yaşadık ne yazık ki. Ama bunun özellikle sanayi sektörü başta olmak üzere ülke ekonomisine bir durgunluğa yol açtı. Bunlar ve enflasyonun getirdiği sorunlar arasında bir denge kurmak durumunda. Aslında esasında faiz indirimi yapmayacak bile olsa bugünkü gelen sanayi üretim endeksine baktığınızda sembolik de olsa merkez yapacağı kanaatindeyim. 100-150 baz puan kadar bir faiz indirimi olabilir. Bunun üstünde olacağını da çok zannetmiyorum. Bu marjı olsa bile yıl sonu 45'lerin biraz üstünde gerçekleşecek bir enflasyonda hala reel faiz anlamında bir marjı olduğu kanaatindeyim. Ama faiz indirimine başlamış olsa bile Merkez Bankası bu faiz indirimini sürekli bir şekilde devam ettireceği anlamına gelmez. Zaten Merkez Bankası'ndaki yetkililer de bu konuya zaman zaman vurguda bulunuyorlar. Özellikle yurt dışı toplantılarında. 2025 yılının Ocak ve Şubat aylarında da enflasyon bir parça yüksek çıkacak. Yönlendirilen fiyatlar, vergi artışları ve belli ayarlamaların yapılması gerektiğinden kaynaklı fiyat artışlarının olabileceği bir dönem yaşayacağız. Belki Ocak-Şubat aylarında pas geçip Mart ayında biraz daha yüksek oranlı bir faiz indirimine gidebilir Merkez Bankamız. Ama işin özü şu, netice itibariyle enflasyonu mutlaka kontrol altına almamız gerekiyor. Bu sadece faiz bağlamında olacak bir şey değil. Para politikasının etkinliğini arttırmak için maliye politikasının bir parça daha etkin kullanılması gerektiği ortada. Muhtemelen 2025 yılında da bu hayata geçirilecektir.
Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınızı paylaştığınız için. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Efendim bankalar tarafında hem dün %2.6'lık geri çekilme hem bugün %2'den fazla düşüşler, hızlı bir yükseliş takip etmiştik. 5 Kasım'dan bu yana aslında 5 Kasım'dan Aralık başına kadar %30'luk bir değer kazancı o 3 haftalık zaman diliminde karşımızdaydı. Peki bundan sonra bankalar tarafında beklentiler nasıl şekilleniyor? Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ı dinleyeceğiz.
Yönümüz daha çok yukarıyı işaret ediyordu. Yani daha doğrusu aşağı gitmeyen piyasa yukarıya gider ve bunu destekleyici gelişmeler olur beklentisiyle. Şimdi enflasyon Eylül-Ekim biraz yüksekti. İşte Kasım'da biraz daha normalize olduğunu görüyoruz. Aralık bekliyoruz. Ama genel anlamda şunu görüyoruz. Artık enflasyon düşüş trendine girdi. Artık şeyi tartışıyoruz. Ne kadar hızlı, ne kadar yavaş. Bir taraftan o. Bir taraftan ABD seçimlerinin çok net bir sonuçla bitmesi ve Türkiye'nin bölgedeki önemi. Ya bu gerçekten önemli bir noktada işte ki Trump'ın politikalarından da görüyoruz. Şimdi bir de son olarak Suriye'deki gelişmeler bir açıdan iç savaşın bitmiş olduğunu varsayıyoruz en azından. Bölgedeki gelişmeler en azından yanı başımızda bir iç savaşın bitmiş olması şu anda hala bence şokunu yaşıyoruz biz. Her gün devam eden ve ciddi bir şekilde artık Türkiye hem ekonomisini hem de sosyopolitik durumunu da etkiler hale gelmişti. Şimdi bunu nasıl bağlıyoruz bütün resmi içerisine? İşte bu gelişmeler normalde bizim ana senaryomuzda aşağı yukarı devam eder şeklindeydi. İşte Rusya-Ukrayna tarafı, öte yandan bu Suriye tarafı. Ama diyorduk ki biz 2 yıl önce başlayan işte ekonomi programla birlikte aslında dipten dönüş asıl öyle başladı. Yani bunlar yan faktörler ve onun ilk aşaması Temmuz'a kadar devam etmişti. Ve kredi kuruluşları da Türkiye'nin notunu 2 kez ya da 3 kez neredeyse yükseltti. O etapta ne oldu? Piyasa ciddi yükseliş oldu 11.500'lere. Ondan sonranın kar realizasyonu ve yüksek faizin etkilerini gördük ve 8600'e kadar geriledik. 8600-9400 aralığından sonra da ki ben bunları benim için şey ifade etmiyor aslında tek başına endeks seviyesi altındaki şirket değerlerine bakarak söylüyorum. Cidden önemli fırsatlar verdi. Şimdi önümüzdeki bir yıl için baktığımızda geçen 2-3 yıldaki yaşadıklarımıza göre iyi haber olasılıkları arttı. O nedenle şu anda bizim endeks hedefimiz 14.000. Şu anda 10.000, 11.000'i de çok hızlı şekilde yıl sonuna kadar geçebiliriz. Şurada piyasa defterlerine baktığımız zaman biraz bankalarda kredi verdiğini görüyoruz. O yüzden biz bankalarda çok daha fazla çok şey olamıyoruz. Çok çok özellikle piyasa değeri, defter değeri rakamına baktığımızda çok çok iyimser tarafta olamıyoruz. Yani iyimser dediğim orada bir miktar fiyatlanmış görünüyor piyasa defter değerine göre. Fiyat kazanç tarafı biraz daha aşağı görünüyor. Bunun tarafı enflasyonla. Yani biz ama yine de şunu görüyoruz. Makro istikrar devam ederse bankalarsız bir yukarı harekette zor. Şu ana kadar ama ne oldu derseniz bankalar sürükledi. Yani aslında bankaların önümüzdeki yıl karları tabii ki enflasyon düşerse, faizler düşerse daha iyi olacak ama aslında bütün bu sıkıntı içerisinde işte konkordatolar var, başka sıkıntılar var. Bunlar yani şu daralmanın, yavaşlamanın şeylerinin bir kısmı bilançoların içerisinde gizli. O yüzden biraz daha şey yapıyoruz. Yani iki denge var. İçeride zor olacak işler ama makro dengeler olursa bankalar her durumda net artı olur. Ama yine bizim görüşümüz bankalara göre diğer şirketlerde biraz daha fazla değer yaratma daha mümkün olacak gibi görünüyor.
Efendim burada piyasa notlarını noktalıyoruz ve yatırım fonlarını konuşmaya geçeceğiz.